İki Nasihat. Büyük erenlerden Hasan Basri, bir gün arkadaşlarıyla birlikte yolda giderken, memleketinin tanınmış devlet büyüklerinden birinin oğluyla karşılaşır. Devlet büyüğünün oğlu, Yağız atının üzerine kurulmuş, beraberinde de hizmetçileri bütün sükse ve ihtişamıyla yoluna devam etmektedir. Hasan Basri yolun ortasında durarak hoşbeşten sonra devlet büyüğünün oğluna şöyle seslenir. Ey devlet büyüğünün oğlu! Sizler her şeyi mal ve parayla değerlendirirsiniz. Size şu iki sözü satmak istiyorum, alır mısınız? Çünkü bu sözleri size benden başka kimse söylemeye cesaret edemeyecektir. Sonra bu sözler sizi aydınlık, Allah yoluna sokacaktır. Devlet büyüğünün oğlu, peki kaça satacaksın deyince Hasan Basri, birincisini bir, ikincisini de iki gümüş para karşılığında veririm diye karşılık verdi. Evet alırım deyince de ilk sözünü söylemeye koyuldu ve şöyle dedi. Ey devlet büyüğünün oğlu, senin evin var mı? Var cevabını alınca da kendin mi yaptırdın yoksa miras mı kaldı diye sordu. Devlet büyüğünün oğlu kendim yaptırdım diye cevap verdi. Ne kadar zaman içinde yaptırdın? Bu soruya da epey uzun sürdü karşılığını verdi. Neden her imkana sahip olduğun halde çabuk bitirmedin deyince de binanın taşlarını, ağaçlarını taşıyan hayvanlara acıdığım için fazla yük vurdurtmadım. İşte o yüzden de binayı kısa zamanda inşa etmek mümkün olmadı. Ardından sözü alan Hasan Basri Bey şöyle konuştu. Ey devlet büyüğünün oğlu! Madem ki başkalarının hayvanlarına acıyarak fazla yük taşıtmaya razı olmuyorsun, neden öz nefsine acımayıp da onu dağlar kadar günah yığını altında eziyorsun? Bu sözler devlet büyüğünün oğlu üzerinde büyük bir tesir yaptı. Atından inerek Allah dostu Hasan Basri'nin ellerine kapandı. Ardından da sabırsızlıkla iki gümüşü hemen vereceğim, şu ikinci sözünü de hemen söyle ne olur diye yalvardı. Daha sonra Hasan Basri ikinci sözünü söylemeye koyularak şöyle dedi. Yola koyulmuş böyle nereye gidiyorsunuz?
Devlet reisine bir memurluk almak için gidiyorum. Bu cevabı alınca Hasan Basri Bey, bak en değerli elbiseni giymiş, en enfes kokularını sürünmüşsün. Neden? Çünkü devlet reisi ve mahiyetinde çalışanlara karşı mahcup olmak istemiyorsun. Halbuki onlar da senin benim gibi birer insan değil mi? Şimdi sana sormak isterim. Yarın ölüp öbür dünyayı boyladığında, omuzlarında taşıdığın bu kadar ağır günahlarınla ve kirli altınla peygamberler ve gerçek müminler arasında Allah'a karşı hesap verirken utanmayacak mısın? Bu sözlerin de son derece derin etkisi altında kalan devlet büyüğünün oğlu, atını hizmetçisine verdiği gibi hemen Hasan Basri'nin ellerine sarılarak artık bütün dünyalık nimetleri teper ve ölünceye kadar bu büyük zatın safında Allah'a ibadet etmeye karar verir. Yüce Allah Celle Celaluhu cümlemizi hak sözleri dinleyip de gereğini yerine getiren haksever kullarından eylesin. Amin.